Değerli arkadaşlar, 2014 yılında yazmış olduğum Kendini Allah'a Adamayan Ona Yol Bulamaz başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Gerçek bir mümin kendini yalnızca Yüce Allah'ın yoluna adar. Zira adanmaya layık olan yol sadece ve sadece Yüce Allah'ın yolu İslam'dır, onun rızasıdır. Kendini sahte bir lidere, şeyhe, mürşide, sapık bir ideolojiye adayan kendine yazık eder. Böyle bir tavır sergilediği için kendisine bahşedilen nimetlerin kadrini ve kıymetini bilememiş olur ve ebedi ahiret hayatını mahveder. Zira tüm sahtekarlar aklını doğru kullanmayan adamları kendi şahsi çıkarlarına ve sinsi emellerine alet ederler. Bu sahtekarlar kafasını kullanmayan insanları istismar eder, sonra da bir mendil gibi buruşturup bir kenara atarlar, çöpe atarlar. Dolayısıyla sağlıklı tefekkür yapmayan ve gerçeği bırakıp sahtekarların peşinden gidenler hiçbir zaman hakikate ulaşamazlar. Fakat Yüce Allah kendisine inanmış ve adanmış kulun samimiyetini ve teslimiyetini asla istismar etmez. Çünkü Yüce Allah'ın kulu, Yüce Allah'ın kulun yaptığı ibadetlere ihtiyacı yoktur. Rızkı veren O'dur ve kulun Yüce Allah'a ihtiyacı sonsuz ve sınırsızdır. Bizim ona ihtiyacımız çoktur. Dolayısıyla kulluğu tam yapan ve kendisine emanet edilen beden ve ruhun hakkını veren ahiret hayatını kazanır. Kulluğu tam yapmak ve hidayet üzere kalmak ise Yüce Allah'ın muhsin, muttaki, samimi kuluna bir lütfudur. Bunu hak etmek için muhsin ve muttaki olmak şarttır. Diğer taraftan Yüce Allah tanınmayı ve bilinmeyi istediği için değil, engin şefkat ve merhametinin bir gereği sonucu olarak melekleri, insanları, cinleri ve diğer varlıkları yaratmıştır. Onun bilinmeye ihtiyacı yoktur. Zira o böyle şeylerden münezzehtir, uzaktır. O tüm mahlukatı yaratırken kullarından iman, tevhid, dua ve şükürden başka hiçbir karşılık beklememiştir. Onun esasında övülmeye, bilinmeye de hiç ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla bu gerçeği herkes böyle bilmeli. Onun rızası tek gaye olmalı ve sadece ona kulluk edilmelidir. Ona yaklaştıracağını, ona giden yolları göstereceğini iddia eden sahtekarlara, sahte ilahlara, sahte kurtarıcılara, sahte din adamlarına, taştan, madenden, ağaçtan yapılmış putlara, kendisinde kutsalın tezahür ettiğini söyleyen sahte şeyhlere, sahte azizlere, sahte velilere, sahte mürşitlere aldanan kesinlikle kaybeder. Zira Kur'an ve sünnetin ilkelerine sarılmayan, sahte kurtarıcıların yanında soluğu alan, işin kolayına kaçan, selim akıl ve mantığına göre değil de vesveselerine göre hareket eden, sürü psikolojisinden kurtulamayan insan hem hidayete erişemez hem de hidayet üzere kalamaz. Sonuç olarak aklını doğru kullanan ve sağlıklı tefekkürün hakkını veren bir mümin kendini Yüce Allah'ın rızasını kazanmaya adar. Hz. Peygamber'in sahih sünnetine ittiba eder. Sahtekarları da sahte kutsal varlıkları da terk eder. Meselelere bütüncül bakar. Küçük hesaplar peşinde koşmaz. Kendi çıkarlarını değil, Rabbin dediklerini esas alır. Rabbinin yolundadır. Böylece vazifesini hakkıyla yapar, kulluğun hakkını verir, hidayet üzere olur ve Rabbinin rızasını kazanıp cenneti elde eder diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.